Link Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber arkadaşlar MiSide Gizemli Anime Kızı'nın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki en son beşinci bölümümüzde ne olmuştu? Korkunç Mita'dan kaçmıştık arkadaşlar ve en son böyle bir yere gelmiştik. Çekirdek demişti Mita bize, biliyorsunuz ki. Ee, buradan devam edeceğiz. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak işaretlemeyin. Bu videoda sizlerden şöyle bir gençler e, yirmi üç like bekliyorum. Eğer yirmi üç like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Evet, şimdi çekirdeğe girmemiz istenmişti.
入りましたね。
Hemen çekirdeğe girdik arkadaşlar. Ne oldu? Bir karakteri yeniden başlatma seçeneği, seçeneğini bul diyor. Sen gelemiyor musun Mita? Tamam, sen gelemiyorsun galiba. Tamam, ben gideceğim şimdi. Ben neredeyim böyle? Bismillahirrahmanirrahim abi. Nereye geldik biz böyle lan? Çok değişik bir yerdim şu anda. Ne oldu? Ah! O kim? Abi orada birisi var. Hey.
気をつけてください。これがあなたを見ています。
Seni izliyor. Beni mi izliyor? Beni niye izliyorsun acaba?
確かなことはわかりません。
Tamam. Tamam tamam, bir şeyler yapacağız. Şimdi ne yapacağım ben burada? Burada bir ekran var ama şöyle bir etrafa bakacağım. Neyse, şu ekrana bir bakayım arkadaşlar ben. Galiba bununla alakalı bir şeyler yapacağız. Bilmiyorum. Uygulamayı başlat diyor. Girişi doğrula diyor. Ha, burada bir şifre var. Okey arkadaşlar, şifre var galiba burada. Ee, hatalı giriş diyor. Tamam. Burada bir şifre bulacağız arkadaşlar. Şifre nerede olabilir? Şu taraflara falan bakayım. Burada mı acaba? Dur bakayım. Bunlar kim? Ha, bunlar farklı şeyler. Tamam. Şuralarda falan mı acaba diyeceğim. Aa, buldum. Bak. Bir burada, bir şurada, bir de şurada arkadaşlar. Yani nasıl nasıl şey yapabiliriz? İlk şurada, sol tarafta, ortada, ikinci şeyde. İnşallah unutmam arkadaşlar. Dur bir daha bakayım. Dur, unutabilirim arkadaşlar. Her an unutabilirim. Şimdi e, tamam. En sonda. Ondan sonra buradan aşağıda, sonra bir şeyinde. Tamam. İnşallah bulabilirim arkadaşlar. Hadi bakalım, kendime güveniyorum. Yapacağım. Tamam, uygulama başlat. Unutmayayım. Hemen hemen gel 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 gel. Şimdi şurada var. Sonra şurada var. Sonra şurada var. Oldu mu? Tamam, yaptık arkadaşlar. Sanal aygıt yöneticisi, gelişmiş sistem yönetimi, sistemi geri yükleme, gelişmiş fonksiyonlar, küçük fonksiyonlar. Şimdi sanal aygıtına ne var? Ee, sunucu birim kontrolü falan filan diyor. Oğlum biz ne yapıyoruz böyle? Değişik şeyler yapıyoruz. Gelişmiş aygıttan cihazı yeniden başlatma diyor. Karakter sıfırlama seçeneğini bulmam gerek. Ha tamam, karakter yeniden başlatma. O zaman bu.
それは何ですか？
Tamam. Hey.
ああ、
Evet, şu anda bir tane karakter sistemi belirt diyor.
さ すがです。
Evet. Şu an bizimkiler sonucu sıfır doksan sekiz diyor.
彼女の 数はゼロゼロ てんきゅうはち。
Ama burada onu nasıl yazacağız? sıfır doksan sekiz nasıl yazacağız? Şöyle mi yazacağız acaba? Dur bakayım arkadaşlar, hemen yapmaya çalışayım. Çünkü böyle de olabilir. Farklı bir şekilde de yapacağım. Şimdi oldu mu? Şuraya basacağım galiba. Karakter dizini belirt. Tamam, peki hangisi? Hangi indeks?
番号。
İndeks falan filan. Evet, indeks geldi şu anda. Ne oluyor Mita? İndeks ne? Bu şey karakter ne diyordu orada? Dur bakayım. Karakter e, dizinini belirt. Karakter dizini. İndeksi ne bunun?
少々お 待ちを。
Her Mita'nın bir indeksi var.
確かに、それぞ れの ミタには番号があります。
Yani tüm bir versiyonu yeniden başlatamazsınız.
そして、すべて のバージョ ンを一気に再起動する ことはできない。
Bu tam bir kaosa yol açar. Aa, bilmiyor. O şey karakter dizimi neydi işte?
なんてこと でしょう。
İndeks mi neydi onu bilmiyorum. Bunu düşündüğüm için inanamıyorum.
そんなの考えもしませんでした。
Evet. Ne yapacağız? Mita ne oluyor? Onu tanımanın bir yolu var mı?
そ、
Sanırım bu delilik.
そんなの無茶です。
Bu çılgınlık.
こ こでお待ちを。
Burada bekle dedi. Koltuklara otur ve Mita'yı bekle diyor. Mita sen nereye gidiyorsun? E ben de gelseydim seninle. Burada mı oturacağız? Mita yine bir yerlere gitti arkadaşlar ya. Üf, valla tamam bekleyelim bakalım Mita gelsin. Şu indeksi bulalım arkadaşlar. Bizim eleman yattı herhalde aynen. Zaman akıp gitti, Mita'yı bulmayı denesen iyi olur. Oo, Mita gelmemiş. Sıkıntı. Mita gelmemiş arkadaşlar. Şimdi onu aramaya gideceğiz herhalde. Şuradan gidelim hızlı bir şekilde. Mita neredesin? Etrafına bak diyor. Hemen bakayım ne oluyor? bir nokta dokuz. Tamam. Şimdi ne yapacağım baba? Aa, telefon var. Orada ne arıyor? O burada ne arıyor? Telefon var gençler burada. Hemen alalım bakalım şu telefonu. Bu bizim telefonla çok benziyor aslında ya. Farklı bir şey de olur. Kendini bul diyor. Bu da ne? Kendini bul diyor oğlum. Oha, şu an telefonda kendimi oynatıyorum. Ya da farklı birisini mi oynatıyorum bilmiyorum. Kendimi şu an birisi, e, birisini yönetiyorum ve şu an kendini bul diyor. Yani bizim yanımıza mı götüreceğiz? Ne oluyor? Hayır. Ee, oğlum kapı açıldı. Lan. <gasps> Çılgın Mita'ymış.
捕まえた。
Yakalandın.
君と遊ぶの はとっても楽しかったよ。
Seninle oynamak çok eğlenceliydi. Hayır. Hayır ya. Ne yap?
君は常に動き続 けて野心家だね。
Nereden bilebilirdim? Hep hareket halindesin.
なのに のろまな臆病者のふりをしてる。
Hayır. Hatta kasvetli ve karamsar olmaya bile çalıştın. Ne yapıyorsun? Hayır. Bırak beni.
だけど気に入らないところ もある。
Ama sana dair hoşlanmadığım bir şey var. Ne var?
それはね、ダ ミー たちを 甘やか すやり方。
Ne? O sahteleri, o şanslı ve doğru oyuncak gibi şeyleri şımartman.
あの幸運で 正 しい人形だ。
Ama her şey geçici. Şu anda e, korkunç bir tane alakalı bir şeyler dedi.
君 は何 時間も 私を見つめてくれてたでしょ。
Oynamak istiyordu. Hayır, benimle oynamak istemiyor abi.
眠り につく前に。でも今 は好 き さんだろ。
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye düştük biz ya? Ama oyuncu, seni yanımda tutacağım.
でも プレイヤー、とにかく私は本 当 に君の ことが好き。
Sorun olmaz değil mi? Hayır. Hayır hayır hayır. O sopayı indir. O sopayı indir.
君 は私だけのもの。
O sopayı indir. İşte bunu kabul edeyim.
いいよね。
<laughs> Hayır. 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 Ne yapıyorsun? Hayır.
いい子。
Lan.
まだ時間はあるよ。じっくり考えてみて。意地に な りすぎるといい 結果は生 ま れないし。
Kulağıma şu an. Neden benden kaçmak istiyorsun diyor. Kulağımda şu anda. Kulağımda. Abi kulağıma geldi. Ne yaptı ya? Aa, aa vurdu.
どうして君は 私から逃げたがるの？
Unuttun mu? O zaman biraz daha yakından bak.
君のリアルな世界はまるで悪夢のような場所じゃない。
Abi nereye geldik? Kafamız gitti bizim şu anda.
忘れ
Gün. Bir. Ne oluyor hocam? Uyan dedi. Uyanalım. Aa! Eve geldik lan. Nasıl yani? Eve geldik. Bu arada bizim şapkamızı da görüyorsun arkadaşlar, çok iyi. Gününle ilgilen diyor. Eve geldik şu anda. Ne yapacağız? Buradan mı çıkıyoruz? Çıktık. Eve geldik şu anda. Ne oluyor hocam? Bu kıyafetleri mi şey yapacağız? Ne yapacağız? Ha, giydik onları şimdi. Bu ne? Bir tane gençler yemek aldık. Ne bu? Noodle mı? Aynen. Noodle aldık. Oturuyoruz şu anda arkadaşlar. Bilgisayarı açıyoruz. Evet, ne olacak sonra? Ramen al. Ha, ramenmiş bu. Noodle sandım. Evet. Ramen'i aldı şu anda. Ramen'i yedi. Bitirdi. Bilgisayarına geçtik şu anda. Şuralara mı basacağız? Ha, şöyle herhalde. Tamam. Şu an bir şeyler yazıyoruz. Şu an yazılım... Biz yazılımcı mıyız lan? Şu an bir şeyler yazıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım neler olacak baba. Şu an çılgın Mita bizi kendi dünyamıza getirdi. Burada nasıl yapacağız? Dur bakayım. Ha, mavileri maviye, kırmızıları kırmızıya galiba arkadaşlar. Böyle olması lazım sanırım. Şimdi şunu şuraya, şunu şuraya, bunu buraya, bunu buraya. Bitti, tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Kringer diyor. Şimdi bunu böyle arttır, arttırmam gerekiyor. Tamam, oldu herhalde. Bitti. Değişik bir günümüz var. Dışarı çıktık herhalde. Sonra geldik. Sonra üstümüzü değiştirdik. Şimdi yine üstümüzü değiştirdik arkadaşlar. Pijamaları giydik. Hemen ne yapacağız? Yatağa mı? E yine dışarı çıkıyoruz. Galiba. Dışarı çıktık herhalde arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Yatağa yatıyoruz. Bir, bir günümüzü anlattı şu anda. Ne yaptığımızı anlattı. Yine gün iki oldu arkadaşlar. Yine doğrulduk. Yine geldik. Yine aynı şeyler. Yine giydik. Yine ramen aldık. Ondan sonra tekrar oturduk. Ramen aldık. Yedik. Ondan sonrasında bilgisayara geçtik. Kodları yazdık. Kodları yazdık arkadaşlar. Kapattık. Sarıyı, sarıyı buraya attık. Maviyi buraya attık. Yeşili buraya attık. Geçtik buraya. Bunları yaptık. Şunları tak tak yaptık. Bitti. Yine bir gün daha bitti böyle. Bizim günümüz arkadaşlar sadece dışarı çık, gel, iş yap, uyu. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz abi. Her günümüz böyle sıkıcı geçiyor abi. Fark ettiniz mi? Bak yine beşinci güne geldik. Yine aynı şeyleri yapacağız ama ne zamana kadar sürecek bu böyle?
Sanki biraz hızlandı gibi bir de arkadaşlar sanki ya. Ramen aldık, yedik. Ondan sonra tekrar geçtik. Aynı şeyler. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Hayatımız bizim böyle geçiyor arkadaşlar. Sadece bunları yapmak. Böyle yapa yapa günümüz geçiyor. Ve yani büyük ihtimalle sıkılıyoruz yani. Ama yapacağımız da başka bir şey yok yani. Sıkıcı dünyada yaşamaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim size bak. sıfır altı mı ne oluyor? Aha değişik bir şey oluyor arkadaşlar şu anda. Ne oluyor? Her gün bunları tekrarlıyoruz galiba şu anda arkadaşlar. Her gün böyle yapıyoruz. Kalkıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. İş yapıyoruz, uyuyoruz. Bu kadar. Bayağı bir gün geçiyor bu arada. Kaç gün geçecek? Neredeyse bin gün geçiyor. Yani kaç şey oluyor? Neredeyse bin gün oluyor arkadaşlar. Tekrar uyanıyoruz, doğruluyoruz. Ondan sonra ayağa kalkıyoruz baba. Geldik. Tekrar aynı şeyler. Geldik. Çıktık. Oturduk. Aldık kıyafetleri giydik. Ramen aldık. Ondan sonrasında buraya geçtik arkadaşlar. Bakalım başımıza daha ne geldi. Bilgisayarı açtık. Bakalım. Bi-, e, birinci günde bakalım başımıza neler gelecek. Aynı şeyler olmaya devam ediyor şu an. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Bitirdik. Evet. Oh! Oğlum Mita geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Dur yazıyor. Bilinmeyen bir program çalıştır diyor. Kafayı mı yedik biz yoksa lan? Aa yeni bir şey gelmiş. Hello diye bir şey var burada. Bu ne? Aa! Biz nereye geldik böyle? Burada bir şeyler var. Bilgisayarımıza oturuyoruz arkadaşlar şu anda. Başka bir yere ışınlan. Oyun içine, oyun içinde oyuna mı girdik? Ne yaptık biz abi? Aa, yine aynı şey oldu. Bak bu bilgisayarda bizim ekran var. Normal şeyde de biz varız arkadaşlar. Oturdum tekrardan bilgisayara. Şu bilgisayara erişim yok mu? Ha, bilgisayarda bir şeyler yapamıyoruz. Şu çantaya falan bakalım. Dışarıdaki dünya yeşil ve canlı. Belki haftaya bir yürüyüşe çıkmalıyım. Tamam. Tekrar şöyle bilgisayara gitsem. Bilgisayarda bir şeyler yapacak mıyız acaba? Ya... Aa! Mita var. Çılgın Mita. Aa oturuyor. Abi biz kafa yedik bence. Ne başarmaya çalışıyorsun? Ama senin dünyanda pek farklı değil. Bu ne? Evet şu an. Aa bir döngüye girdik şu anda. Ne oluyor? Lan? Ee, şu an bize arkadaşlar çılgın Mita bize şu an bakıyor ekrana. Ne oluyor? Aa! Aa! Ne oluyor? Hayır. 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 Sakin. Sakin. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Sakin ol. Aa nereye geldik? Ayağa kalk. Başka bir yere geldik şu anda. Bodrum'u terk et. Nasıl terk edeceğim? Birisi geliyor galiba. Aa! Birisi geliyor.
Mita?
ここにいたんですね。
İşte buradasın.
どうしてコアから離 れたんですか？
Neden çekirdeği terk ettin?
待っててって言いまし たよね。
Beni beklemeni söylemiştim. Anda Mita bizi kurtardı. Ee, o şeyden kurtulduk. Şu anda bizi beklemeden gitti. Ne oluyor? Ne oluyor? Abi vurma sesleri geliyor. Ne oluyor? Hey! Bağırmayın. Ne oluyor? Her yer niye kırmızı oldu? Aha! Orada bir şeyler oluyor. Ee, e, ne oluyor acaba? <gasps> Oo! Mita gitti. Mita gitti lan. Crazy Mita var ya, şu an yanımda olsan sana seni çok fena yapmıştım çocuk. Ah! Burada.
どなたですか？
Kimsin sen? Sen, sen yaşıyorsun. Hatırlamıyor musun?
どこかでお会い しましたっけ？
Seni tanıyor muyum? Ellerine tuttuk arkadaşlar. Neler oluyor? Ha, gençler bunlar böyle gidince bunların hafızası gidiyordu ya, hatırlarsınız.
出られないと い うのは？
Bunun da hafızası gitti şu anda. Çıkmak ne, ne demek istiyorsun? Bekle. Bu o yüzük. Aa, yüzüğümüz. Yüzüğü al dedi. Evet, yüzüğümüzü taktık şu anda arkadaşlar. Unutmuş olabilir ama elinde tutuyormuş bakın.
何 でしょう。わかりません。
Evet şu anda. Aa, şifre. Ve sen belki de benimle gelmelisin.
何と言えばいいのかわかりません。
Şey ne? Tamam. Burada bekle. Tamam bekle. Hadi elinden tuttuk. Burada otur bek.
構いませ んけど。
Burada otur beklerim falan filan diyor. Giriş doğrula. Unutmadıysam şu, şu ve şudu. Şuydu. Tamam, programlar, gelişmiş yöntem, karakter şey dedik. Şimdi sıfır sıfır doksan sekiz de burası. Ee, buraları biliyoruz. Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Ne yazıyor orada? beş, altı, yedi, yedi. Ee, ondan sonrasında sıfır. Sonra da doksan sekiz. Gönder. Gönder baba. Yeniden başlatmayı onayla diyor şu anda. Nereden başlatacağız? Buradan mı? Aha tamam, başlattım arkadaşlar şu anda. Yeniden başlatmak için hazır diyor. Ne oluyor? <gasps> Hayır. Hayır. Lütfen bana zarar vermeyeceksin öyle değil mi? Ben şuradan hemen gitsem ne olur? Aa! Tamam pardon pardon. Abla pardon. Hayır. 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 Aa! Ah. Nereye geldim? Aa!
はじめまして。
Bu kadar erken mi gitmek istiyorsun?
君 はプレイヤーさんだよね。
En baştan buraya nasıl girdin ki?
お 名前は？
Evet arkadaşlar şu anda geldik sanırım. Kapıyı açıyorum şu anda arkadaşlar. Aha bir şey geldi. Ah!
壁？
Görünüşe göre bir bodruma çıkıyormuş.
うーん。
Ama tamamen ıvır zıvırla dolu.
そんな はずないのに。ももしかして
Ivır zıvırı çok afili aletler.
地下室にあるものが役 に立つかも。
Bir çeşit kod falan girmen gerekiyor.
最近偶然見つけたんだけど、クローゼットの中にド アがあるの。
Pek anlamadım. Ve bu, bu umurumda değil. Arkadaşlar bakın buldum. Eren doksan yirmi üç. Hemen gelelim arkadaşlar. Şuraya doksan yirmi üç şeklini yazalım. Şimdi o I D'mizi giriyoruz arkadaşlar. doksan. Dur şöyle yapalım. doksan yirmi üç. Tamam. Okey. Oldu mu şimdi arkadaşlar? Eve gidebilir miyim artık? Bu dünyadan ayrıl diyor abi. Sen ciddi misin ya? Bitiyor o zaman. Vallahi ciddi şu an abi bu oyun. Bitiyor mu lan? Beyaz ışığı görüyorum. Aa! Mita. Görüşürüz. Ben gidiyorum artık.
待って、ハグしてもいいかな。
Bekle. Aa. Aa.
君と出会えて嬉しい。
Bize sarıldı. Aa, bize sarılıyor şu anda ya. Gel sarılalım. Sarıldık şu anda arkadaşlar. Tamam.
そうない。ごめんね。
Abi unutmamış.
まだね。私 に何があったか
Abi ne oldu? Ne oluyor? Hayır.
自分でもわからないよ。
Ne diyor? Hayır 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 hayır.
こう なっ たの君が教え てよ。
Tamam ben gideyim artık.
どうして私はミタになれないの。
Kendine iyi bak. Hadi geç, geçemiyoruz mu?
それはね、私のバージョンはどこにも存在しないから。
Tamam. Şş. Abi hayır. Seni konsoldan çıkartmanın vakti.
君に そんな風に言われると傷つくよ。
Hayır. Yapma. Yapma.
ねえ、もう時間みたい。
Yapma. Sonra görüşürüz. Benim favori ka- kartuşum olacaksın.
すぐにまた会える と思うよ。
Kartuşum mu? Evet şu anda eve geldik arkadaşlar. Eve geldik. Ne olacak? Telefonumuzu aldık. Evet oyunu sil. Hemen sil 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 şu oyunu. Evet evet çöpe at çöpe at. Evet. Arkadaşlar oyunu sildik. Tamam kurtulduk herhalde. Sona mı geldik diye bir şu anda bir şey geldi. Hayır. Iı, oyun yavaşladı. Ne oluyor? Aa! kırk dokuz yetmiş mi? Arkadaşlar kırk dokuz yetmiş. Ne oluyor? Eren. Kartuş. Bitti mi? Baba gerçekten çok güzel bir oyundu. Galiba MiSide'ın sonuna geldik. Her neyse farklı videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.